Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel sulu boya tanıtımı yapıyoruz. Ben bu çe- e, çekirgeyi boyamak. Arkasında da böyle arı resmi var. Ama onu boyamayacağım.
Hı.
E, sadece ben bunu boyayacağım arkadaşlar. Ve sulu boyalarımız şöyle gördüğünüz gibi hazır. Hemencecik başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Ne?
İlk önce batıralım suyumuza.
Neyi atmayayım? Niye? Abla boyama yapıyor. Bak onu çekiyorum ben.
Şöyle yaptık mı?
Hangi renkle başlayacaksın peki?
İlk önce kırmızı. Kırmızıyla baş. Tamam seni de çekiyor. Bak anne seni de çekiyor.
Olmaz, oraya su koyamayız aşkım. Olmaz.
Bak burada su var. Bak bak. Bak burada su var, gördün mü? Bak. Bak. Gördün mü?
Olmaz. Sen sulu boya yapmak için çok küçüksün. Aa, Zelal mor rengini. Hayır hayır hayır, ellemiyorsun onu. Just. Ab- abla boyama yapıyor. Dur.
Mercan hadi artık.
Tamam, sonra sen de yapacaksın. Bekle, tamam mı? Sonra sana da boyama yaptıracağım, tamam mı aşkım? Sana da yaptıracağım. Sen hiç merak etme, tamam mı Mercan?
Çekirgeyi boyadık. Mis gibi koktu çekirdek.
<laughs>
Bak çekirdek Mercan, bak çekirdek.
Aa, yaprağını yeşil mi boyuyorsun? Taşırma, tamam mı?
Gördün mü?
Mercan, şu an videomuzu sabote ediyorsun.
Mercan. Uh-oh. Ağlama. <gasps> Gel sana abla ruj sürsün.
Mercan.
Anne biraz sakinleştir. Ruj sür.
Ruj süreceksin mi? Al.
Sür. Çok az sür.
Az ruj sür hadi.
Sür. Sür. Dur abla sana yapsın ver. Ver abla sana yapsın.
Hadi yap.
Böyle miydi? Böyle mi? He böyle. E anne bu nasıl? He açmışız. Gel.
Gel.
Sen mi sürdün? Sür.
Hadi sür bakalım, bana bakarak sür. Ay.
Ya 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 ya.
<laughs> Kızandı bak gel. Dur kız. Bak bak.
Ne sandın?
He. Gidiyor aynada kendine bakıyor, yaramaz.
Anne.
<laughs> Gel bunu yayalım, gel. Heh. Yayalım.
Şimdi git aynadan ver.
Ne? <laughs> Tamam, aldım. Oldu mu? Beğendin mi? Evet Selal'cim, nasıl gidiyor bu sulu boyama?
Şimdi. Anne.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakar mısınız? Yemyeşil oldu su.
<laughs>
Şimdi şu koyudan yapalım bence.
Koyu daha güzel oluyor ha. Bak koyu daha güzel oluyor değil mi arkadaşlar?
Öyle mi? Bakayım. Evet. O da farklı bir yeşilin tonu değil mi?
Evet çünkü farklı bu açık, bundan sürdüm, bu koyu.
Süper.
Anne bak bitmiş.
<laughs>
Anne bana su. Ne?
Oraya su mu koyayım?
Tamam koy olur. Oraya koyabiliriz. Hadi git koy. Ee, kamerayı böyle koy.
Tamam koyduk.
Kamerayı bana doğru böyle koy anne.
Dur bekle. Zelal.
Anne baba gidiyor.
Şimdi ne renk boyuyorsun çekirgenin kafasını?
Anne baba gidiyor. Sarı. Kafasını sarı boyuyor. Şöyle arkadaşlar biraz yapabildik.
Çok güzel Mercan, süpersin. Tamam, onları bıcı bıcı yapsan orada, tamam mı?
Anne ama sarı da biraz yeşile benziyor. Bu sarıdan yaptım. Bak bu sarı.
Tamam. Biraz da pembe ve kırmızı tonlarını kullanabilirsin.
Ayaklarını hangi renk? Tamam kullanayım. Arkadaşlar da şöyle gösterelim.
Tamam, gösteriyoruz.
Anne bak.
Çok güzel.
Ay çok güzel çekirdeğimiz. Sonra başka bir
Çekirdek değil o yalnız, çekirge.
çekir. Ay adını bilmiyorum.
Bana çekirgeyle ilgili bir şarkı söyleyebilir misin?
Ee, yumurtayı çok severim. Sabah akşam çekirdek yerim. Ee, çekirdek de yoksa ot yerim.
<laughs>
Sonra buzdolabına koyup yerim.
Çok saçma bir şarkı olmadı mı sence de?
Yani bilmiyorum arkadaşlar.
Bakayım. Evet.
Yorumlara yazın size şöyle.
Çekirgenin son hali.
Şimdi başka bir şeye geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bunu katlayalım.
Tamam, bu video için bu kadar yeter. Tamam mı? Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Hani bir tane daha yapabilir miyim? Bir tane.
Tamam, bir tane daha yap aşkım.